Okay, now the camera is recording. This is the last day of school. And I have got a little surprise for you.
Okay.
Can you see the camera there?
Yeah!
Say goodbye.
Goodbye!
Okay, now
Goodbye.
the camera is recording, and today I have got a surprise for you, but first of all, they're in my bag. Now close your eyes. Close your eyes. No, close your eyes. Okay, now look at the camera but close your eyes, okay? Look at the camera but close your eyes. Are you ready?
Yes.
Öncelikle sizi çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Bugün okulun son günü. Bugün sizlerle sadece Türkçe konuşacağım. Mutlu musunuz? Güzel, tamam, çok güzel. Hello 3A, I'm your teacher Aytek Yıldız, as you know. And this is the end of the year, isn't it? Okay, now say goodbye to the camera. Okay, I have got a little surprise, but I want you to look at the camera now. Look at the camera. Now close your eyes. Close your eyes. Çocuklar, öncelikle sizleri çok seviyorum. Açın gözlerinizi bakalım. Nasıl hissediyorsunuz? Bugün sizinle yalnızca... Okay. Today is the last day of the school and last day of your primary school days. So today I have got a little surprise for you actually. But before starting, I want you to say goodbye.
Okay, now calm down, calm down. Good. Now I want you to look at the camera, but you need to close your eyes. And when I say something, okay? When I say something, you will open your eyes. Is it okay?
Yes.
Okay, now close your eyes. I will wait till you all close your eyes.
Hadi lütfen yardım bir şey olsun.
Çocuklar, öncelikle sizleri çok seviyorum.
No.
<laughs> Tamam. Tabletleri koyun bakalım. Tabletleri koyun. Evet, şimdi birazcık sakinleşin ki ben de Türkçe konuşmaya devam edebileyim rahat rahat. <laughs> Evet gençler, artık genç oldunuz. Çocuklar demek istemiyorum sizlere. For you. But first of all, you need to say goodbye to the camera. Start recording. Are you recording? Good. So, 3, 2, 1.
Goodbye.
Okay, now look at the camera.
Yes.
Close your eyes. Close your eyes. When I say open your eyes, you will open your eyes, okay?
Okay.
Close your eyes.
Ben görüyorum.
Öncelikle sizi çok seviyorum çocuklar. Sizi çok seviyorum. Bugün benim için çok anlamlı bir gün çünkü bugün sizlerle
Söyle kendine gel.
çünkü tamam bir saniye. Çünkü bugün benim için apayrı bir gün. Bugün okulun son günü değil yalnızca. Sizin hayatınızda yeni bir başlangıç ve bunu benden bir şeyler duyarak Özellikle istiyorum. Yeliz öğretmeninizin sizlere böyle ince ince, ilmik ilmik işlediği şeyleri benden belki ufak bir parça daha duyacaksınız. Ancak bunu sizlerle paylaşmadan önce 100. yılı olması sebebiyle Çanakkale ile ilgili sizle kısacık bir şey anlatacağım ve onu başka bir yere bağlayacağım, tamam mı?
İngilizce anlatsaydık.
Ancak sizden birazcık sessiz olmanızı istiyorum. Çünkü kamera ancak benim sesimi ya da tek kişinin sesini tam olarak ayırt edebiliyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Harika.
Gözümüzü açabilir miyiz?
Tabii ki. Mert, daha sonra konuşalım mı?
İngilizce konuştuğumuzda sesimiz değişiyor mu?
Değişiyor. Şimdi bakın bakalım bana. 3, 2, 1, başlıyor. Saat yaklaşık 10.30'tu ve hava oldukça güneşliydi. Bir önceki gün puslu olduğu için bunu gerçekleştirmeyi düşünmüyorlardı. Kimler? İngilizler ve Fransızlar. Boğaz'ın iki yakası var. Bir taraf Kumkale tarafı, diğer taraf ise Seddülbahir tarafı. Bu iki yerden geçip nereye ulaşmak istiyorlar? İstanbul'a ulaşmak istiyorlar. O dönemde bizlere savaş açanlar İngilizler ve Fransızlar. Tekrarlıyorum. Bunu gerçekleştirirken o dönemin yenilmez armadası, yani yenilmez donanması olarak adlandırılan gemiler saat 10.30'da sularımıza doğru girmeye başladılar ve adeta etraflarına ne kusuyorlardı? Ateş kusuyorlardı. Boğaz'ın sağında ve solunda var olan tabyalar var. Tabya nedir? Topların mevzilendiği ve savunmada kullanılan yerlerdir. Oradan ateş ediyorlar ve o gemilerin içeriye girmelerini istemiyorlar. Ancak gemiler o kadar kudretli ki bir top mermisi gönderdiğinde yaklaşık olarak 10 metre, kimi zaman 20 metre kadar bir toprağı havaya kaldırıyor ve bu toprak kütlesi öyle bir toprak kütlesi ki düşünün, buradaki herkesi altında bırakacak kadar fazla toprağı barındırıyor. Ancak atılan top mermileri yalnızca toprağı havaya kaldırmıyor, aynı zamanda şarapnel parçası olarak bedenlere de giriyor.
Şaraplar
Bak, şarapnel parçası demir şeklinde, genellikle cilli gibi ya da bilye gibi düşünebilirsiniz.
bombadan küçük.
Şu şekilde parçacıklar ve havaya saçıldıklarında sevgili öğrencilerim, vücuda girdikleri yer kendi boyutu kadar, ancak çıktığı yer kafanızdan daha büyük bir alan teşkil ediyor. Dolayısıyla vücudunuzdan parçalar götürüyor. İşte bu sahneler yaşanırken Mecidiye tabyalarının içerisinde bir kişi var. Bu kişinin adı Seyit Onbaşı.
Seyit Onbaşı aslen oduncu kendisi ve ağır yüklere alışkın biri. Ancak o gün o da bir patlamanın neticesinde toprağın altında kısmen kalıyor. İşte orada başka bir kahraman ortaya çıkıyor ve Niğdeli Ali gelip onu çeke çeke toprağın altından çıkardıktan sonra tabyaların, bonetlerin üzerinden denize doğru bakıyorlar ve baktıklarında gördükleri manzara şu: neredeyse geçmek üzereler. Dönüyorlar, topları kaldıran vinçlere doğru yaklaşıyorlar. Ancak bir bakıyorlar ki kırık. Ne yapmaları gerekiyor? Onları durdurmaları gerekiyor. Bir anda gidiyorlar ve o topa doğru yöneliyorlar. Hele diyor bir yüklen de diyor, yardım et bana da diyor, ben bunu topun ağzına süreyim diyor Seyit Onbaşı ve sırtlanıyor. Bakın şu yükseklikte 5 tane basamaktan bahsediyorum. 5 basamağa çıkıyor ve bunu 3 defa yapıyor. Bu ağırlık inanılmaz bir ağırlık. Yani tahmin dahi edemezsiniz. Ve bu ağırlığı kaldırırken oldukça zorlanıyor. Topun gittiği yerden bir tanesi denk geliyor ve Ocean yani Okyanus adlı zırhlının dümenine denk geliyor. Ve Okyanus adlı zırhlı yavaş yavaş sürüklenerek müstat mayın gemisinin mayınları döktüğü yere doğru sürükleniyor. İşte o gün aslında bir zaferin başlangıç anı gerçekleşiyor. Ancak bir baktığınız zaman o top mermisine şu gözle bakmayın çocuklar. O sadece bir demir parçası ya da bir top mermisi değil. Bir vatanın onuru, bir vatanın gururu ve bir vatanın haysiyetidir. İşte o gün oradaki askerlerimiz bizim onurumuzu, gururumuzu ve haysiyetimizi ne yapmıştır? Kurtarmıştır. Bugün bizler sizi eğitirken bu vatanın onurunu, gururunu ve haysiyetini taşımanız için eğitiyoruz ve öğretiyoruz. Ben size 2 yıldır, bazılarınıza 1 yıldır hiçbir şekilde Türkçe konuşmamamın sebebi şudur. Kendi dilimi çok fazla sevmem. Çünkü ben şunu hiçbir zaman tasvip etmiyorum. Onaylamıyorum yani daha güncel bir Türkçeyle. Ya Türkçe konuşun ya İngilizce konuşun. Size ben Türkçe konuşmayın dediğimde aslında Türkçeyi sevmeyin demiyorum. Türkçeyi gerçekten o kadar sevin ki çorba gibi birbirine katmayın diyorum. Anlatmak istediğim şey bu. İngilizce yalnızca bir araçtır, bir amaç değildir. İngilizce sizin elinizdeki çatal bıçaktır. Karnınız doyduğunda kenara koyarsınız. İşinizi bitirdiğinizde kenara koyarsınız. Ancak sizin Türkçeniz, sizin vatanınız, sizin insanınız, sizin diliniz nedir? Sizin kolunuzdur, sizin ayağınızdır, sizi her yere götürecek öz benliğinizdir.
Aytek Hoca.
İşte bu yüzden Tamam, bir saniye bitiriyorum. İşte bu yüzden dilinize lütfen sahip çıkınız. Şimdi sizlere ufak bir hediye dağıtacağım ancak açmayın. Açmayın. Açın, açın deyince açacağım. Lütfen açmayın. Lütfen açmayın.
Açmayın.
Önerinizi al.
Ay şaşırdım. Zeynep'in
Herkesin var değil mi? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, hemen, hemen. Bir saniye. Oturun bakalım. Evet gençler. Gençler şimdi açın bakalım ne bulacaksınız içinde.
Türk bayrağı.
Açın bakalım. Evet. Şimdi bakın bu bayrağa bir. Bu bayrağı odanızın bir kenarına koyun. Ancak bu bayrak size şunu anlatsın. Sizin kendi kültürünüzden, dilinizden, vatanınızdan daha iyi, daha güzel bir şey yoktur. Ve Türkçe sizin ses bayrağınızdır. Ve bir şey daha hatırlayın, o da öğretmeniniz olsun. Çünkü benim adım burada yazılı. Aytek Yıldız. Tamam, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tebrik ediyorum. Size alkışlamak istiyorum. Harika geçtiler.
Ama ya.
<laughs>
İnanamıyorum. Yer açılsın.
Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Şimdi öğretmeninizde sıra.